Ölümcül Vuslat'ın yine bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber arkadaşlar Free Fire oynayacağız. Etkinlikler işte şöyle. Bugün oyuna para yatırmadım tabii ki de. Karakterim güzel mi arkadaşlar? Güzelse beğenin. Şimdi bakın arkadaşlar, şans otomatına giriyorsunuz. Benim iki tane elmas biletim var. Geçmek için dokun. Elmas otomatı diyorsunuz. Bana bunu versin ya. Hadi bakalım, çeviriyorum. Tüh Allah belasını.
Çok çok iyi bir şey geldi.
Çeviriyorum.
Evet.
Tüh Allah belasını vermesin.
Kalpli paraşüt ne?
Ah be, bana güzel şeyler vermedi. Şimdi kasa diyelim. Şunu mu kullansam, bunu mu kullansam? Göz bandajlısı daha iyiymiş harcama böylelerden. Şunu kullan diyelim. Buna tabii ki de. Karakterim böyle. Koleksiyonlardan o paraşütü kullanayım en azından. Paraşüt idare eder. Ben bunu kullanıyormuş.
Bence seninki daha güzel.
Yok ya. Şimdi mağazaya gidelim. Şuradan da ücretsiz ödülümüzü alalım ya. Onu sonları sonra alırım ya. Kastı ya. Of ya. Heh, tamam. Klasik.
Zaten klasik.
Dereceli girmeyeceğim. Takım çarpışması dereceli gireceğim. Baş. Arkadaşlar olarak biri var mı? Yusuf var. Ere abi var. Hemen ben maça başlayayım.
Abi niye çağırmadı?
Adamları bulması çok sıkıntı. Çok çok çok. Arkadaşlar Free Fire'ı ben yüklendiğinden beri işte yani oynuyorum bayağıdır ya. Geçen seneden beri. Tabi sildim. Dördüncü sınıfta yükledim. Oynadım oynadım sildim. O. Şimdi diyeceksiniz, niye P U B G oynamıyorsun da Free Fire oynuyorsun? Tabletime P U B G inmiyor. Sürümü yetersiz tabletin. Ben tabletten çekiyorum videoları. O yüzden P U B G tabletime inmediği için ben de Free Fire oynuyorum.
Çoğu kişi P U B G inmediği için normali P U B G Mobile Lite oynuyorlar. Onu da çok kötü ya.
Aynen. P U B G Mobile Lite oynayacağım ama bunu oynarım daha iyi. Çakması makması yani. Yapacak bir şey yok. Şöyle. İnternet çok kasıyor. Evin içinden geçtim bak.
Hile.
Adam beni gördü mü? Hile. Hile kullanıyorsun. Ayımın açık. Ben tabancayla çok iyi oynayamıyorum. Ses de kasmam ya.
O adam bot mu? Niye uğraşıyorsun?
Beni görmüyor çünkü.
Lan kurtarıyor. Arkadaşı da kurtarmaya gidiyor bu keleşe. Lan sıksana. Mermim yok.
Arkadaşlar gördünüz. Nasıl öldürdüm ama. İyi oynamıyor muyum lan ben bu oyunu? Baba Pro hemen famasımı alıyorum. Mantar. Hoppa. Çıktı vallahi. Adamın canı gitmiyor değil mi ya bütün? O P U B G'de oluyordu. Bu maç bizde. Garantisini verebilirim. Adam orada bak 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 mal. Adam beni öldürsün. Tamam abi abi abi. Korkak. Korkak.
Tabancalı.
İki kişi kalmış. Can basmam lazım acilen.
Canın kendisi de olmuyor mu?
Ya mantar var ya. Bu olmuyor ki. Mantar olduğu için. Tek tek tek. O da düştü. Aha yanından sıktı be. Ben ikiye tek oynuyorum. İkiye tek oynuyormuşum.
يعني من سببكم خسرنا.
Bu kim lan? Kapatın şunu. Lan silah alamadım adam yüzünden. Lan yanlış yere tıklıyorum. Tamam. Bir de şunu alayım. Ah.
Boş yere sıktım biraz kurtar.
Yerim belli oldu. Adama bak.
Öldürme lan. Bak YouTuber'ım. Lanet olsun sana. Biz adamları izliyoruz. Geberdi. Bu da oynamayı bilmiyor. Helal. Thomas alacağım ben de ya.
Ha, geberdi bak. Can, o canını öldürdü.
Adamın nerede? Adam tabanca çekseydi ölüyordu bizim adam. Al işte bak. Ne yapacağı bir şey yoksa adam baksana. üçe.
Canı adamı çık.
Doldursaymış. A W P'yi alırım. Mantarı alırım. Şu yeleğimi alırım. Rahatıma bakarım. Ya bu şu A W P almasaydım bu bölümde. Arkadaşlar kötü oynadım diye bana kızmayın. Oynayabildiğim kadar elimden. Ya bu P U B G değildi değil mi ya? P U B G'de nasıl? İnternetim kasıyor. Ee, ben de onu öldürdüm, o beni öldürdü arkadaşlar. Baksana o da düştü, ben de ben onu öldürdüm, o beni öldürdü.
Son bir kişi kaldı. O da sensin. Elinde sonunda öldü.
Hayır ben değilim. Başka bir.
Ha.
Bak şurada.
O da öldü.
Ya o kadar adamı öldürdüm. Bayılttım. Şimdi yapacağım.
Skar al bence.
Yani. Sonra adamlar kazanırsın.
Ha.
Ondan sonra
Sizi alırsanız.
adam.
Dur. Nerede?
Oo.
Ha.
Lanet olsun be, kaybettik.
Öldü. Öldürürler be.
Tamam bunu bunun zaten ne yaptığı belli değil.
Tabancayla oynuyor.
Aynen bu iyi en azından, bunu izle.
Bu şu kadarcık canla. Minicik canla öldürmüştü bir kişi. Bu iyi oynuyor baya.
Headshot attı. Arkadaşlar bak bu da iyi oynuyor.
Bana lan bunu kurtarsaydın keşke.
Arkadaşlar. Aynen işte. Arkadaşlar, Free Fire videomu beğendiyseniz kanalıma abone olun. yirmi beş abonede gösteriyorum yüzümü. Görüşürüz. Lan dur, kapatamadım. Kapatamadım.